Adetleri arttırabilirsiniz demiş.
Kayıt başlatıldı Cihan abi, hayırlı uğurlu olsun. Evet, yeni, yenilmemize hazır mıyız?
Sonuna kadar. Hazırız.
yedi ama ölmedi. B yolu var.
Aha. H S iyi ölmüyor ya.
Bir öldü.
Bomba ikisindeydi.
Helal abi, girin abi.
İki öldü. Şeyi base'i sisledim.
Aynı anda girin Cihan abi.
Abi base'inden geliyor. Ben sağa bakıyorum, sen gir. Ay öldüm lan. Abi hiç ha orada.
Bence kur abi çöpe.
Lan
Aa
Oha.
buradaymış ya adam.
içerideymiş.
Bunun sesi açık mı?
Arkamızdaymış. Pezevengin oğlu.
Joker adamlar B'de. İstiyorsan koşabilirsen A'ya git.
Hı.
Geliyor zaten.
Ya bu şey vardı Murat. Boyunluklu sipsi vardı ya. Ben şimdi bunu nasıl tutacağım böyle oğlum ya? Şuraya sıkıştırsam durur mu? Durur. Aha durdu.
Çık şimdi.
Nasıl Murat tadı? Şu an ses geliyor mu Çeto?
Evet.
Az mı çok mu?
Zula kazandı.
İdare eder abi sesi.
Çıkmamış lan galiba.
Bombayı kur ve patlat.
Abi evde ne yapar?
Ne oldu Murat?
Evden ha.
Çok çekince geliyor. Mantığa bak amına koyayım.
Helal.
E çık artık. Yukarı daha ne bekliyorsun?
Ananı sikim içeride.
Lan. Oğlum önce küfür etmeyin. Önce info verin.
Helal. Aa boş bence ya.
Bizim adam nerede?
Abi sizin adam Harley'in sesi açık mı?
Yemekhane.
Harley A gir ha. Perpellez'le beraber. Yemekhane ön adam.
Oğlum taşan mu?
Arkasında. Sağında. Bak ya yerini belli ediyor. Böyle bir mal olamaz ya. Adam yemekhane Emre.
Malım.
Biri de herhalde yeşil ev. Yeşil ev.
Evde evde. Cihan abi. Sol.
Ne yapıyorsun oğlum burada?
Helal be.
Gladio kazandı.
Adam harbi tam salakmış ha amına koyayım.
Bombayı kur ve patlat.
Abi aynı şekil. <clears throat>
Allah kardeş ben şu çocuğu.
Bence B gidek ya.
Tamam.
Oğlum ben,
Çok git basma Emre. Buradan uzaktan alak onu. Ha boş mu?
Adam vardı da kaçtı ki. Kendi base sisledim. Bence B'de en az üç adam var.
Girişi de sisledim.
Aha.
ben muhtemelen öleceğim şimdi.
Sağ, sağda Yunus abi. Cihan abi yerleşemedi amına.
Ya
Hayır işte. Nerede öldünüz?
şeyde abi C'de.
C'de mi?
Abi sen niye bu oyuna böyle fokuslanmıyorsun ya?
Kardeş közleri değiştiriyordum ya kömürleri.
Alt, sol altta adam abi. Köprünün altından geçiyor. Geçti. Arkanda. Geliyor abi, karşına geliyor. Heh, güzel.
Zula kazandı.
Aha, karşıma geliyor.
Sen oyunu bırak, oradan nargileyle uğraş. Sonra info yanlış olunca bize sinirlen.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi Cihan abi hadi elmas olacağım ya.
Kardeş adam vuramamışsın ama. Ben burada iki saattir nargileyle uğraşıyorum. İki adam vurmuşum. Senin
Oğlum
Abi beraber birlikte
performans...
çekilsene kapıdan.
gelmiyor.
Alo.
Ne oldu düştü lan buraya? Bir şey düştü buraya. Silah şeyi var lan burada. Çeto öldün mü sen?
Ölmedim, yanındayım abi.
Ya adam.
Kardeş işte adam orada diye ben de burada duruyorum.
Nerede adam? Cihan abi mükemmelsin.
He.
Gördün mü?
Ver T K'yı atsın adam.
Müthiş.
Ya bugün var ya umurunda değil ya oyun Cihan abinin. Arkanda B yolu Harley. At T K'nı he. beş. T K hayırlı olsun.
Zula kazandı.
Abi aynı anda oynayalım mı?
Bombayı kur ve patlat.
Şu evden girelim artık amına kodumun ağzı.
Ananı sikeyim ya.
Burada burada adam.
İki bombamı da yedi.
Kaçmıştır abi.
Öldürdünüz mü adamı siz?
Bomba kuruldu.
Oha. Oğlum bu nasıl vuruyor beni böyle ya? Yemekhaneden arkaya dolanıyor ambulans. Tamam bu kadar.
Gladio kazandı.
Helal.
Hadi abi hadi alırsın.
Bombayı kur ve patlat.
Aynı mı? B mi?
Vallahi abi B'ye hızlı giremiyoruz.
Allah.
Ya yeşil ev. Karşında Emre. Yeşil ev Kızılay taraf. Ay, iki çapraz. Ha, Cihan abiymiş lan o zaten.
Balkon var.
Hani lan göremiyorum balkonu.
Öbür balkon abi. Balkon öbür taraf. Ambulansın önü yani.
Aşağı atladı Emre.
Yani karşında abi. Abi sağ bak sağ köşede.
Nerede başkanım?
Ha öldü Emre. Emre öldürdü.
Bomba kuruldu.
Ya dört sıfır altı ne ya? Şuna bak hele. Her el ölmüşüm ya.
Helal.
Gladio kazandı.
Hadi abi.
Gene var ya ben elim ısınmıyor ya.
Bombayı kur ve patlat.
Abi daha ilk oyun ya.
Lan ısınmıyor derken oyuna değil. Elim buz gibi şu anda.
<laughs>
Elim üşüyor. Gerçekten üşüyor.
Bunlar yerler mi gene ya? Burada.
Arkandayım Yunus abi, devam et.
Lan! Adamı vuramadım ha. beş mermi attım adama.
Aman oğlum. Ne geziyor?
Emre bırak ben kurayım, görev var.
Neredesiniz? B mi?
B B.
Bomba kuruldu.
Nasıl? B yolu.
Ben ben heyecan yapayım diye sıktıydım ha sana.
Bir tane, bir tane, bir tane. Yok yok geliyor yani oradan geliyor Çeto. Yer değiştirmediyse bak. Tamam.
Bir kişi kaldı.
B yolundayım ben Emre.
Gladio kazandı.
Ee,
Helal abi hadi.
Bombayı kur ve patlat.
Burada güzel el aldık abi. Karşıda her türlü alırız.
Ben B'ye gidiyorum bu sefer. Ya da vazgeçtim ya.
Yunus abi yerler mi bir kere daha yapak mı?
Allah ben B yolu kesiyorum. Öldü bir B.
Yeşil ev girişi var.
Bence B yok.
Yeşile var.
Öldü biri. Yunus abi arkandayım. Helal abi. Kur abi.
Bomba kuruldu.
Burada burada. İnşaat.
B yolu kesiyorum ben.
Bak be.
Yok artık abi, B'de adam, B'de abi koş. Al taba şey silah çek. Mükemmelsin Cihan abi.
Ben de sakin olsak bir.
Harley Joker adam B'de. Tamam bitti el bizim.
Helal be.
Gladio kazandı.
Sakin olayım. Cihan abi ben elmasım ha, zümrüt değilim bak, farkında mısın?
Bombayı kur ve patlat.
Allah Allah. Boşu boşuna öldürdün bizi.
Adamlar sıfıra yedi gidiyor lan adamlardan biri.
Sen heyecan yaptın abi, ağzında nargile. Ağzında nargile var. Ondan sonra yok işte Murat koltuğumu getir.
Sisledim önünüzü.
Tamam. Şeyi de ben sisliyorum. Tamiri. Lan hem site hem base.
Vuruyor.
Bomba kuruldu.
Joker B'ye kurdular Joker.
Kendi base abi.
Çok iyi.
Vuruşu gördün mü abi?
B yolu mu? B yolu.
Herhalde.
Cihan Reis.
Gladio kazandı.
Akıyor.
Niye verdi lan?
Akıyor, akıyor.
Helal ki.
Abi e, yeşil ev bende.
Bomba bölgelerini koru.
B gidiyorum.
Ben de B'ye geliyorum.
Tamam yok iki B'ler abi onlar zaten. Devam. Gel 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 gel.
Bir de Tommy aldım ben.
Şimdi Tommy şurada lazım olacak. Bombaya Allah de.
A'ya bayağı bomba geldi.
Öldüm ben. İşte burada lazım olacaktı Tommy. B yok. Ha, B yolu yok pardon bir saniye. Mükemmelsiniz. Cihan abi sana geliyor herhalde. Evet. Emre kendi base önü var.
Nerede A mı?
Kendi base önü var.
İşte.
Gladio kazandı.
Bu kadar.
Biri geldi.
Bomba bölgelerini koru.
Helal abi hadi. B'ye gelebilirler. Ben B'ye gidiyorum.
Ben de.
Yunus abi bir işaretinle uçarım yanına.
Adam bolla aldım ya.
Helal değil.
Yeşil ev bir. Bir tane.
Vuramadım lan adamı.
Oy. Emre sağında herhalde. Biri de kendi base'inin önündeydi. B yolunda. Sol balkon var ya.
Solda solda.
Sol balkon var ya sol.
Balkonda.
Ama o balkondaydı adam. Ha orada.
Orada.
Bu kadar. Bu kadar abi.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Şimdi benim bu el Emre'den iki fazla vurmam lazım. Emre'nin vurmaması lazım.
Hmm.
Benim e, üç vurmam lazım.
Bir, biraz düşünmem lazım bıyıkçım.
Emre info vermiyor yani.
<laughs>
Ben öldüm bile. Kral. Hatta kral bile değil. Ben üçüncü müyüm? Ben üçüncü bile değilim. Neyse kral Emre olsun da gerisi önemli değil ya.
Lan ne geziyorsun orada amını siktiğim.
<laughs>
Nerede?
İpneye bak ya. Bok çukurunda.
Kayıttayız diyoruz ya. Sayın sövün. Adam çukurda beyler. Şeyde. Alt e, kanalizasyon.
Bok çukuru bok.
Kanalizasyon oğlum işte. Base'inde mi adam?
Merdivende.
Yo, öbür tarafa dolanıyor piç.
Aa biri de bok çukurunda.
Bence adam.
Cihan abi önünde.
Bu kadar.
Solunda.
Aman!
Zula kazandı.
Ana ben biz aldık zannettim lan eli.
Helal helal.
Bomba bölgelerini koru.
B'ye yakın doğdum ben.
Tamam.
Aha.
Hayırlı işler.
Yani bizi yormasınlar. Ana yeşil ev girdi.
Döndüm.
Nerede lan?
Harley orada ama.
Yeşil ev öldü. Öldü yeşil ev.
Yeşil ev öldü mü?
Aa buraya bak ya. Kutu arkası vurdu adam beni ya. B yolunda bir bomba.
B yolu.
İkisini de yedi.
Abi basmayalım ya. Adamlar bas şey pusuyor piçler.
Arkadaş biz basmadık ki zaten. Yattık orada da adam kutu arkası aldı beni.
Bomba kuruldu.
Basmadım.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
O siktir.
Can abi senin takım ne?
Evet, benim takım Ottoman'ın çelik takım var. Onu aldım ben ya.
Zula kazandı.
He.
İş görür yani. Güzel bir takım.
Bomba bölgelerini koru.
Çelik olan mı abi?
Aha. Başarılı yapmışlar. Ben beğendim yani.
Yeşil ev bende.
Var. Aha yedi bomba.
Bok çukuru var.
Geldi burada.
Yeşil ev var oğlum. Nasıl sende lan bu yeşil ev? Bir tane kendi base. İkinci mid.
Nerede yeşil ev?
Bir tane bok çukuru giriş. Yeşil ev öldü. İkinci mid kendi base'i. Basmayın, basmayın abi. Bekleyin site'da. B yolu var bir tane kutunun üstü.
Düştü galiba.
Can abi sana geliyor. Geliyor abi. Abi geldi.
Ona nasıl sıkın lan?
B'ye kuruyor.
Bomba kuruldu.
Emre biri inşaat. Biri de sol ilk çimento.
Nasıl siktir?
Helal abi.
Arkanda bir abi.
Ananı sikim ya.
Zula kazandı.
Adamın altı canı varmış ha.
Bomba bölgelerini koru.
Bakalım bakalım ne olacak.
Adamlar çeviriyor yani.
Saldırmıyor. Saldırmıyorum kardeş.
Ben de saldırmıyorum.
Aynen abi.
Adamlar geldi buraya.
A mı B mi? B.
Evet.
B mi?
Bekle Emre, Emre dönme hemen, hemen dönme, hemen dönme.
Hep de mi?
Düşecek şimdi bizim adam.
Adamlar B yoluna sıkıştırdı.
Emre arkalayabilir mi en arkadan?
Tamam. Arkalayacağım abi. Kırmızı evdeyim.
Tamam.
Birini aldım. Çukurda mı acaba bu adam?
Bu nerede?
Bu kadar.
Bak.
Helal.
Gladio kazandı.
Bu kadar basit abi. Aynı şekilde. Basmayalım, yerlerini öğrenelim.
Bomba bölgelerini koru.
Bomba yemedi B yolu.
Yeşil ev ağzı var.
Ee, nerede piçler? B yolu yattılar o zaman şu sola ya da sağa.
Anlarız abi şimdi. Yemedi çöp.
Aa.
Bizim adam nerede?
Kendi base'inde piç. İkinci mid. Kendi base'inde. Helal, öldü o. Bunun infosunu bilmiyorum.
Ben de o yere gidiyorum. Düşersen bana çatı.
Yani onu vursam kral olacaktım ya. Vay amına.
Aha.
O ne?
Gladio kazandı.
Adam gene A F K'ymış.
A F K.
Maçı kazandın.
Helal olsun. Bir tek Emre sıralamadı.
Helal helal, güzel gidiyoruz. Bak bakalım elmas.
Güzel abi. <sighs> Yok değilsindir ya elmas. Öyle herkes elmas yapmazlar Emre. Biraz oynaman lazım.
Bana, bana da öyle geldi.
Ulan aramızda yirmi level var, adam artistik yapıyorum ya. Efsane Kasım kasası. Kasayı da açıp videoyu bitiriyoruz ve hiçbir şey çıkmadı.
Vallahi elmas oldum Allah çarpsın.